Bugün kardeşime efsane bir şaka yapıyorum.
İnternette araştırdım. Osuruk bombası buldum. Çağıracağım, diyeceğim ki Mucize gel. Dünyanın en güzel kokusu bu. Sonra patlatacağız. Şakaya geçmeden önce bizi takip etmeyi unutmayın. Herkes takip etse 1 milyon olacağız. Lütfen basın o tuşa.
Aşağı. Mucize bu ne biliyor musun?
Bu ne?
Neye benziyor?
İçinde dünyanın en güzel kokusu var, tamam mı?
Kokusu mu?
Evet, bu parfüm gibi.
Göt kokusu.
Yok, bu yanlış yanlış kardeşim.
Dünyanın en güzel kokusu.
Bu.
Evet.
Şimdi bak, buna böyle basacağım. Şişecek. Sonra puf edecek. Sonra dünyanın en güzel kokusu gelecek, tamam mı?
Bak. Kokla. Hmm. Yok yok, bak bak.
Aa, bu hangi çiçeğin kokusu?
Bir daha kokla.
Göt kokusu. Abi bu ne?
Bu.
Tam Florida çiçeği.
Ne? Öleceğim.
Ne?
Koku ne geldi?
Aa, şimdi geldi çiçek kokusu.
Aa.
Ne oldu?
Allah'ım canım var.
Ne oldu?
Güzel değil mi koku? Suyu vardı. Ambulans gel çabuk, göt kokusu geldi abiye. Tamam geliyoruz. Aferin size. Abi ambulansı aradım.
Ne dedin?
Dedim ki abi öldü. Ambulans gelme gelme, abi ölmüş zaten.
Yazıklar olsun.